Merhaba arkadaşlar. Bugün 12 Kasım Dünya Uzman Çavuşlar Günü. Uzman çavuş deyince aklınıza ne geliyor? İlk önce bazı art niyetli cahil kişilerin iki düşüncesine cevap vereceğim. Birinci düşünce. Uzman çavuşlar paralı askerdir. Siz ilk önce paralı asker ne demektir onu öğrenin. Paralı asker belli bir düzenli orduya dahil olmaz. Bir amacı yoktur ve parasını veren herkese hizmet eder. Terör örgütlerinin militanları paralı asker grubuna dahildir. Uzman çavuşlar Türkiye Cumhuriyeti'nin öz evlatlarıdır. En önde savaşırlar. Amaçları vatanı ve milleti her türlü tehlikeye karşı korumak ve canlarını seve seve vatan ve millet uğruna feda etmekten çekinmemektir. Uzman çavuşa paralı asker demek Türk Silahlı Kuvvetlerine hakarettir. Uzman çavuşlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bel kemiğidir. Uzman çavuşluk savaş sanatını icra eden kutsal bir meslektir. Nasıl öğretmenler, doktorlar, polisler, savcılar, hakimler, astsubaylar ve subaylar emeğinin karşılığını her ay alıyorlarsa uzman çavuşlar da o şekilde analarının ak sütü gibi helal olarak alıyorlar. İkinci düşünce. Uzman çavuşlar ilkokul mezunu, cahil, sivilde iş bulamayıp asker olan şahıslardır. Cevaben uzman çavuşların çoğu ön lisans, lisans ve lise mezunudur. Hepsinin bileklerinde altın bilezikleri olan meslekleri vardır. Askerde olduğu gibi sivilde de her işin en iyi şekilde yapan çalışkan insanlardır. Ben de aktif görevde olan ve yazar olan bir uzman çavuşum. Buradan tüm silah arkadaşlarımın Dünya Uzman Çavuşlar Günü'nü kutluyorum.